Anayasa Mahkemesi 12 Eylül askeri darbesinin bir ürünü olan %10 seçim barajını değiştirmedi. Bu durum %10 barajından en çok faydalanan parti olan AKP'yi mutlu etti. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç karardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Ben Anayasa Mahkemesi'nin bu kararını çok isabetli görüyorum ve bir an evvel sonuçlandırdıkları için de bir tartışmanın arkası kesilmiştir diye düşünüyorum.
12 Eylül ürünü %10 barajına sahip çıkan hükümet, yolsuzluk ve rüşvetle suçlanan 4 eski bakanın Anayasa Mahkemesi'nde kurulacak Yüce Divan'a gönderilmesi yönündeki talepleri ise darbe girişimi olarak değerlendiriyor. Meclis Soruşturma Komisyonu'ndan bu 4 bakanla ilgili Yüce Divan kararı çıkmaması hükümeti rahatlattı.
Milletimiz arkamızdadır. Milletimiz yanımızdadır ve milletimiz önümüzdedir.
Bu gündemde bir diğer konu da yolsuzluk ve rüşvetle suçlanan bu 4 bakanla ilgili ses kayıtlarının yok edilmesi. Meclis Soruşturma Komisyonu kayıtların yok edilmesine karar verdi. Bu durum da hükümeti sevindirdi.
Bunların ne mahkeme kararıyla dinlenmesi mümkündür, izinsiz dinlenmişse de bunun delil olarak sayılması da mümkün değildir. Dolayısıyla Ceza Muhakemesi Kanunu'na göre dinlenmesi mümkün olmayan kişilerin ve delil mahiyetinde sayılmayan tutanakların imha edilmesi veya geçersiz sayılması gibi bir hüküm var. Herhalde Soruşturma Komisyonu Başkanı ve üyeler bu kanaatla hareket ediyorlar. İşin içerisinde başka bir şey var mı doğrusu bilmiyorum ama benim düşünebildiğim bir hukukçu olarak delil mahiyetinde sayılmayan ve delil olarak da kabul edilmeyen bir dinlemenin artık mevcudiyetine gerek yoktur diye düşünmüş olabilirler.